30 Mart 2012 tarihinde başlayan inşaat, 7 Mart 2014 tarihinde sona erdi. Bugün 4824 hektarlık arazide sulama yapılıyor. Akdeniz'den borularla Güzelyalı Terfi Merkezi'ne gelen su, buradan boru hattıyla Geçitköy Barajı'na ulaşır. Suyun bir kısmı içme suyu hatlarına aktarılırken, bir kısmı da sulamada kullanılmak amacıyla barajlarda depolanır. Türkiye'den gelen suyla su seviyesi oldukça yükselen Geçitköy Barajı, bölgede ayrı bir görsel güzelliğe ev sahipliği yapıyor. Dünya nüfusunun artmasıyla birlikte artan su tüketimi, küresel ısınma, iklimdeki değişim, temiz su kaynaklarının giderek tükenmesine neden oluyor. Bu nedenle sadece kendimiz için değil, gelecek nesiller ve diğer canlılar için temiz su kaynaklarının korunması hayli önemli.
Güzellikler Dünyası.
Paraf'tan Kurban Bayramı güzelliği 200 liraya varan Paraf Para. 19 Haziran 2 Temmuz 2023 tarihleri arasında market, restoran ve giyim sektörlerinde yapacağınız 400 lira ve üzeri ilk harcamadan sonraki her 400 lira ve üzeri harcamaya 25 lira, toplam 200 lira Paraf Para hediye. Kampanyaya katılmak için Paraf Mobil'den hemen katıla tıklayın ya da kampanya yazıp 3404'e gönderin, siz de kazanın.
Paraf Paraf Dünyası, güzellikler dünyası.
Bazen planlar beklenmedik bir anda değişir. Böyle anlarda tıpkı sizin gibi ailenizi korumaya kenetlenecek birine ihtiyacınız var. Aracınız sizi korumak için hep yanınızda. Şimdi onu yeni Castrol Magnatec'le koruma sırası sizde. Duolog teknolojisine sahip Castrol Magnatec, kenetlenen molekülleriyle aracınızı durmaksızın korur.
Evinizin bir ihtiyacı varsa uygun faiz oranıyla krediniz İş Bankası'nda. En yakın şubeden başvurun. Size özel faiz oranlarıyla 3 aya kadar ertelemeli ve 60 aya varan vadelerde sabit faizli ihtiyaç kredisini kaçırmayın.
Haber merkezinden gün ortasından mutlu günler. Sayın seyirciler, günün getirdiği gelişmelerle karşınızdayız. Hepinize iyi bayramlar diyelim ve haberlerimize geçelim. Evet, Kurban Bayramı bugün başladı. Bayram namazı saat 06.09'da kılındı. Polis Genel Müdürlüğü ve belediyeler tüm emniyet tedbirlerini alırken Meteoroloji Dairesi bayram süresince havanın açık, az bulutlu olacağını duyurdu.
İslam aleminin iki bayramından biri olan Kurban Bayramı başladı. Bayram namazı saat 6.09'da kılındı.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve eşi Sibel Tatar saat 10.30'da Cumhurbaşkanlığında halkla bayramlaştı. Kurban Bayramı'nın huzurlu ve sorunsuz geçmesi için Polis Genel Müdürlüğü ve belediyeler önlemler aldı. Polis Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada halka sağlıklı, huzurlu ve kazasız bir bayram temennisinde bulunurken vatandaşlar Kurban Bayramı'nda şikayetlerini ve yardım taleplerini 155 Polis İmdat, 199 İtfaiye, 156 Alo Narkotik ve diğer telefon hatlarından kesintisiz 24 saat polise iletebileceklerini hatırlattı.
Polis bayram nedeniyle daha da yoğunlaşacak trafikte can ve mal güvenliğini tehlikeye düşürmemek için vatandaşlara trafik kurallarına uyması, uymayanları uyarması ve alkollüyken araç kullanmaması çağrısında bulundu. Şu ana kadar küçük olaylar dışında bayram huzur içinde geçiyor. Bayramda hava genellikle açık az bulutlu olacak. En yüksek hava sıcaklığı genellikle iç kesimlerde 35-38 derece, sahillerde ise 29-32 derece dolayında seyredecek. Rüzgar genellikle güney ve batı yönlerden orta kuvvette, zaman zaman kuvvetli esecek. Ercan Havalimanı Kurban Bayramı süresince özel uçaklar hariç 471 uçağa ve giriş çıkış yapan binlerce yolcuya hizmet verecek. Ercan Havalimanı bayram tatilinin başladığı bugünden 2 Temmuz'a kadarki sürede 236 geliş ve 235'te giden uçağa ev sahipliği yapacak. Öte yandan Din İşleri Başkanlığı'ndan alınan bilgiye göre bayram nedeniyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden 210 civarında kişi hac ibadetini yerine getirmek üzere Mekke'de bulunuyor.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar bayram namazını Hazreti Ebubekir Es-Sıddık Camisi'nde kıldı. Gazetecilere açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı, bu topraklarda bağımsız, özgür, kendi örf ve adetleriyle var olmaya devam edeceğiz. Buradan herkese barış, sağlık ve mutluluk diliyorum dedi.
Bayram namazını Hazreti Ebubekir Es-Sıddık Camii'nde kılan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar daha sonra halkla bayramlaştı. Tatar gazetecilere yaptığı açıklamada Türk milletinin ve İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutlayarak hayırlara vesile olmasını diledi. Bayram günlerinin hoşgörünün, toplumsal değerlerin daha coşkuyla yaşandığı zamanlar olduğuna dikkati çeken Tatar, geçmişten emanet aldıkları bu manevi değerleri gelecek nesillere miras olarak bırakacaklarını söyledi.
Bu bayramda yine 6 Şubat tarihinde Anavatan Türkiye'de gerçekleşen depremin acısıyla bu bayramı idrak ediyoruz. Çünkü hala daha deprem bölgelerinde sıkıntı ile bu süreçleri aşmaya çalışan kardeşlerimiz var. Dualarımız onlarla. Elbette depremde kaybettiğimiz bizlerin şampiyon melekleri, öğretmenleri, bazı aileler ve anavatanda on binlerce kardeşimizi tekrar rahmetle anıyorum. Acılı ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum.
Açıklamasında Anavatan Türkiye'nin 100. yılını da kutlayan Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yaptığı ziyarette Anavatan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tamamıyla arkasında olduğunu, egemen eşit devlet statüsünde iki devletin işbirliğinde anlaşma olabileceğini ifade ettiğini anımsattı.
Anavatan Türkiye ile işbirliği içerisinde olunmasının önemine değinerek Türkiye'yi 100. yılında daha başarılı olarak görmeyi temenni eden Tatar, Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki kardeşlik bağları, ekonomik ve siyasi bağların geliştiğini ve daha da pekiştiğini söyledi.
Türk Devletler Teşkilatı'na gözlemci olarak kabul edilmemizden sonra bütün Türk dünyası ile de aramızdaki ilişkilerin ve bağların yavaş yavaş daha da geliştiğini görüyoruz. Dolayısıyla biz bu topraklarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bağımsız, özgür, kendi kimliğimizle, milli değerlerimizle, örf, adet ve geleneklerimizle, bütün bu değerlerimizle varlığımızı sürdürmenin bahtiyarlığı içerisindeyiz. Onun için biz çocuklarımıza, gençlerimize bütün bunları aktarmaya çalışırken bu mücadele içerisinde halkımızın desteği fevkalade önemlidir. Dolayısıyla ben bir kez daha halkımın Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Herkese mutluluk, esenlik ve sağlık diliyorum. Anavatan Türkiye buradan bir kez daha sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi ifade etmek istiyorum ve tüm İslam aleminin bayramını kutlarım.
Cumhurbaşkanlığına gidelim. Cumhurbaşkanlığında bu sabah geleneksel bayramlaşma vardı. Kurban Bayramı dolayısıyla Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve eşi Sibel Tatar, Cumhurbaşkanlığında gerçekleştirilen bayramlaşmayla vatandaşlarla buluştu. Cumhurbaşkanı Tatar bayramlaşma öncesinde halka bir de bayram mesajı verdi. Tatar, bayramlarda birlik ve beraberliğin önemine vurgu yaparak ülkede yaşanan zorluk ve sıkıntıların üstesinden gelebilmek için çalışmaya devam edilmesi gerektiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni daha ileriye taşımak için Anavatan Türkiye'nin de desteğiyle tüm olumsuzluklara rağmen yeni projelerin hayata geçirilmesi gerektiğini anlatarak tüm İslam aleminin ve halkın bayramını kutladı.
Halkımızın, Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimizin ve tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Herkese huzur, sağlık, sıhhat ve güzellikler diliyorum. Tabii Kıbrıs Türk'ü Kıbrıs'ta yaşamında çok bayramlar geçirmiştir. Eski bayramları hep nostaljik bir anlayışla anarız. O eski akrabalık bağlarını, daha küçük bir toplum olan o zamanki insanlarımızın birbirlerine nasıl daha bağlı olduklarını, akrabalar, yakın ilişkileri ne kadar daha fazla önemsendiği, değer bulduğu. Ama şu anda başka bir dünyada yaşıyoruz. Bu dünyanın her yerinde böyle. Artık evrensel değerlerin değişmesiyle, ulaşım, iletişim, her türlü gelişmelerle o akrabalık bağlarının eskisi kadar güçlü olmadığını da görüyoruz. Bu herkeste böyledir. Bu da belki normaldir çünkü dünya değişiyor, evrensel değerler değişiyor. Ama biz yine de Kıbrıs Türk halkı olarak birlik ve beraberliğimizi, yakın dostlukların, ilişkilerin, evet mümkün olduğunca akrabalık bağları ama neticede artık iş onun ötesine geçmiştir. Arkadaşlıklar, dostluklar, birlikte olabilmek, toplumsal varlığımızı sürdürebilmek için özellikle bu bayram günlerinde bir kez daha Böyle işte kırıldıydım, küstüydüm, darıldıydım, birbirimizi hatta düşman görme noktasına kadar meseleleri abartan ve geren, gerek siyasi, gerek şahsi, gerek çıkar, her türlü böyle çirkinliklerden uzak duralım ve böylesine bayram günlerinde bir kez daha hoşgörüyü, muhabbeti, sevgiyi ve insanın ruhunda olan güzelliği paylaşmaya gayret edelim. Ben tabii böyle bir bayram gününde tekrar 6 Şubat depreminde hayatlarını kaybedenler, bizim şampiyon Mehmetlerimiz de dahil, onların öğretmenleri, velileri ve Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nde on binlerce insanımızı tekrar hepsini rahmetle anıyorum. Onların acılı ailelerine bu bayram gününde tekrar sabırlar diliyorum. Tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Bu olayı, bu hadiseyi bizim unutmamız mümkün değildir. Bu acı hiçbir zaman sönmeyecektir. Yüreğimizde bu acı devam edecektir. Dün de bildiğiniz gibi bizim çok yakın bir arkadaşımız, onu kaybettik. Dolayısıyla böyle hadiselerle hayat acısıyla güzelliklere devam etmektedir. Ben bir kez daha tüm halkımıza, tüm Türkiye ve İslam alemine bayramlarını kutlamak istiyorum. Ve şu anda Kıbrıs'ta yine büyük bir mücadele içerisindeyiz. 12 Haziran'da bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin 100 yılının yeni kabinesi açıkladıktan sonra ülkemizdeydi. Bizi de bu binada ziyaret etmişti. Burada basın toplantısı düzenledik. Onun da verdiği mesajlar vardır. Kıbrıs Türk'ü asla yalnız değildir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu coğrafyada, Doğu Akdeniz'de, Mavi Vatan'da sonuna kadar Türkiye Cumhuriyeti tarafından, garanti ülke ve anavatan tarafından sahiplenecektir. Ve uluslararası bütün bu diplomatik girişimlerde artık egemenlik temelinde eşit ulusal statü ki tanınma anlamına gelen bu kavramların, bu hakkımızın ve hukukumuzun teyidiyle ancak bir müzakere masasına, sürecine geçilebileceğini, ama tabii ki içinde bulunduğumuz koşullarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlenmesi için, Kıbrıs Türk halkının hak ettiği refahı bulabilmesi için, müreffeh yarınları yakalayabilmesi için de var gücümüzle bu ülkedeki büyük projelere devam etmek ve bunları gerçekleştirmek için çok önemli çalışmalar içerisinde bulunacağımızı kendisi de burada yaptığı açıklamadan sonra Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın ziyaretiyle daha detaylı çalışmalarla bütün bu projelerin şu anda yürürlükte olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz su projesi çok büyük bir projeydi, asrın projesidir. Bu başarıyla hayat bulmuştur. Şimdi tarımsal faaliyetlerde suyun kullanılması için projeler hala daha devam etmektedir. İnşallah 20 Temmuz'da temennimiz yeni havalimanımızın açılması, Ercan Havalimanı'nın yeni terminalinin açılması ile şu andaki kapasitesinin 6 katı büyüklüğünde yeni bir havalimanına ve aynı zamanda şu anda yılda 2 milyon yolcuyu En üst düzeyde ağırlayabilen bir havalimanı 10 milyon yolcuya kadar ağırlayabilecek çok daha gelişmiş bir havalimanı. Yani inşallah Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti turizmi de, ticareti de, ekonomisi de bu vesileyle gelişecektir. Dolayısıyla evet, sıkıntılarımız vardır. Bugün döviz kuruna baktığımızda, bugün hayat pahalılığına baktığımızda bütün bunları biliyoruz. 25 Haziran günü yapılan seçimde de halkımız ve bizler bazı mesajlar almışızdır. Netice itibariyle siyaset kurumuna da bir tepki olabilir. Çünkü vatandaş benim kanaatime göre şunu dedi: siz bir milletvekili için bizi sandıklara taşıyamazsınız. Ama bizim anayasamız diyor ki bir yıl içerisinde erken genel seçim kararı almazsanız bu ara seçimi yapmak durumundasınız. Ve yasa ülke genelinde oylama olduğu için ülke genelinde sandıklar kuruldu. Ülke genelinde sandıklar başında şu kadar görevli görev yaptı. Ama ona rağmen %30'a yakın bir katılım oldu. En az gitmesi gereken, çünkü ortalama böyle seçimlerde bir evvelki genel seçimde dahil %60'tı. Yani %80 da bir oy katılımı son zamanlarda olmuyor. %60. Şimdi %60'da %30 oldu. Yani 60 bin insan seçime gittiyse 60 bin de gitmedi demek. Yani gitmesi normalde gidecek olan 60 bin de gitmedi. Dolayısıyla burada bir mesaj var. Ama netice itibariyle bir seçim yapılmıştır. Buradan da herkes dersini almıştır. Belki meclisteki aritmetiğe pek bir etkisi olmaz. Ama anayasa gereğiydi. Yapıldı. Çünkü erken genel seçim kararı almak ve bir yıl içerisinde daha 3,5 yıl varken bütün ülkeyi erken genel seçime götürmek de doğru olmazdı kanaatindeyim bence. Dolayısıyla o da geride kalmıştır. Şimdi önümüzdeki süreçte toparlayıp icraat yapmak, bu bahsettiğimiz projelerin hayat bulması ile çevremizin geliştirilmesi, korunması, enerji meselelerinde belki kabloyla elektriğin gündeme gelmesi ve hayat bulmasıyla yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bir çağ atlatacak bir projeyi kazanmak ve buna benzer bir takım çalışmalarda esas sektörler dediğimiz nedir? Turizmdir, öğrencidir, hafif sanayidir, işte su projesiyle tarımsal faaliyetlerdir. Şu anda ulaşım ve iletişimin gelişmesiyle çok sayıda yabancı yatırımcının gelip ülkemizde her türlü yatırımı yapmasıdır. Bütün bunlarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ifade edildiği gibi gerçekten Doğu Akdeniz'de bir Türk devleti olarak bir cazibe merkezi de olabilir. O kadar potansiyele sahip bir halk olarak Kıbrıs Türk halkı bu bayramı acısıyla tatlısıyla bu şekilde kutlamaktadır. Ben bir kez daha tüm halkımıza, anavatan Türkiye'deki kardeşlerimize, İslam alemine, onların hepsinin bayramlarını kutluyorum. Ve sizlere, basın mensuplarına da her aşamada bizlerle beraber olduğunuz için, sesimizi duyurduğunuz için tüm basın mensuplarının da bayramını kutlar. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar mesajının ardından eşi Sibel Tatar'ın da katılımıyla Cumhurbaşkanlığında halkla bayramlaştı.
Evet, bayram mesajlarına devam ediyoruz. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre, Kurban Bayramı dolayısıyla yayımladığı mesajda bayramda yaşanacak kardeşlik ve sevgi atmosferinin bütün dünyaya barış, mutluluk ve huzur getirmesi dileğinde bulundu.
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre Kurban Bayramı'nı kutladı. Töre, Kurban Bayramı nedeniyle yayınladığı mesajda bayramda yaşanacak kardeşlik ve sevgi atmosferinin tüm dünyaya barış, mutluluk ve huzur getirmesini diledi. Dini bayramların küskünlüklerin unutulduğu, sevgi, barış ve saygı ortamının egemen olduğu, toplumsal yaşamda müstesna yerleri olan çok özel günler olduğuna işaret eden Töre, Kurban Bayramı'nın dini bayramlar arasında dayanışma ve kardeşlik duygularının ön plana çıktığı günlerden biri olduğunu ifade etti. Töre, Kurban Bayramı boyunca kardeşliğin, dayanışmanın, el ele vermenin, güven ve işbirliğinin, insani değerlerin ön plana çıkmasını, kırgınlıkların ve dargınlıkların unutulmasını istedi. Töre, ülkede karşılıklı sevgi ve saygı atmosferinin egemen kılınmasını, hoşgörü ve işbirliği duygusuyla birbirimize duyduğumuz kardeşçe sevginin dışa vurularak paylaşılmasını diliyorum, dedi. Töre mesajında Kurban Bayramı'nda dünyanın neresinde olursa olsun insanlık dışı koşullarda çalışan, açlık çeken, eziyet gören, savaş ve çatışma altında bulunan, insan onuruna layık olmayan yaşam koşulları altında yaşayanların hatırlanmasını, onlara el uzatılmasını ve yardım edilmesini de diledi.
Başbakan Ünal Üstel, Kurban Bayramı dolayısıyla mesaj yayımladı. Başbakan mesajında bugün içinden geçilmekte olan tüm zorluk ve sıkıntıların ancak birlik ve beraberlik korunarak aşılabileceğini vurguladı.
Başbakan Ünal Üstel, Kurban Bayramı dolayısıyla yayımladığı mesajında İslam aleminin en özel günlerinden biri olan Kurban Bayramı'nı tüm Müslüman alemiyle birlikte idrak etmenin büyük mutluluğunu yaşadığını belirterek halkın, milletin ve tüm İslam aleminin bayramını en içten dilekleriyle kutladı. Bayramların şartları ne olursa olsun insanları birbirlerine daha da yakınlaştıran ve kenetlenmelerini sağlayan en özel ve en anlamlı vesileler olduğuna dikkati çeken Başbakan Üstel, küskünlüklerin, dargınlıkların, kızgınlıkların yerini barışmanın, kucaklaşmanın aldığı günler olduğuna vurgu yaptı. Başbakan mesajında Kıbrıs Türk halkı tarih boyunca yaşanmış olduğu tüm zorluk ve sıkıntıları birlik ve beraberliğini koruyarak aşmayı başarmış bir halktır. Bugün içinden geçmekte olduğumuz tüm zorluk ve sıkıntıları da ancak ve ancak birlik ve beraberliğimizi koruyarak aşabiliriz. Anavatan Türkiye'nin büyük desteğiyle dünyada hak ettiğimiz yeri almak ve ülkemizi geleceğe hazır hale getirmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Halkımızın refah seviyesini korumak, bu çağda bizlere yakışmayan tüm altyapı eksikliklerinin tamamını ortadan kaldırmak, ulaştırma, enerji gibi konularda gelişmiş dünya ülkelerinin seviyesine çıkarmak için ortaya koyduğumuz hedeflere doğru yürüyüşümüzü devam ettiriyoruz dedi.
25 Haziran'da yapılan ara seçimin halkın üst üste tekrarlanan seçimlere artık ilgi göstermediğini bir kez daha ortaya koyduğunu söyleyen Başbakan Üstel, halkın uzun soluklu ve istikrarlı hükümetlerle büyük hedeflere yürümek istediğini, hayatlarına dokunan, yaşamını iyi yönde değiştiren projelerin ve reformların gerçekleşmesini beklediklerini kaydetti. Başbakan mesajında laf değil iş bekliyor, soyut kavramların peşinden koşmuyor, evrensel akla ve ülke gerçeklerine uygun şekilde yıllardır çözülemeyen sorunların çözülmesini bekliyor. Halkımızın bizlere vermiş olduğu açık mesaja uygun olarak devletimize olan inanç ve ülkemize duyduğumuz sevgiyle daha güzel günlere ulaşmak için var gücümüzle çalışmaya, birbirimizi güçlendirerek, birbirimize daha sıkı sarılarak istikrar içinde yolumuza devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle bir kez daha halkımızın, milletimizin ve tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Tüm insanlara sağlık, mutluluk ve huzur dolu günler diliyorum dedi.
Ataoğlu'nun mesajına bakalım şimdi de. Başbakan Yardımcısı, Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı, Demokrat Parti Genel Başkanı Fikri Ataoğlu, bayramların birlik ve beraberlik duygularını pekiştirdiğini belirterek, sevdiklerimize zaman ayırarak, yardımlaşma ve dayanışma duygularımızı göstererek bu önemli değerleri yaşatabiliriz dedi.
Başbakan Yardımcısı Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Demokrat Parti Genel Başkanı Fikri Ataoğlu, Kurban Bayramı dolayısıyla mesaj yayımladı. Ataoğlu mesajında, kalplerimizi birleştiren bu özel bayram, birlik ve beraberlik duygularımızı pekiştirirken sevdiklerimizle daha fazla vakit geçirme ve paylaşmanın da önemini hatırlatıyor. Sevdiklerimize zaman ayırarak yardımlaşma ve dayanışma duygularımızı göstererek bu önemli değerleri yaşatabiliriz. Aynı zamanda toplumumuzdaki ihtiyaç sahibi insanlara yardım elini uzatmak da Kurban Bayramı'nın anlamını daha da derinleştiriyor. Bayram vesilesiyle herkese sevgi, huzur ve mutluluk dolu bir Kurban Bayramı diliyorum. Dileğim bu mübarek günlerin hepimizin hayatına bereket getirmesi ve birlikte daha güzel bir geleceğe yol alabilmemizdir. Dualarınızın karşılık bulması temennisiyle Kurban Bayramınız kutlu olsun ifadelerini kullandı.
Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı ise bayramların toplum olarak birlik, beraberlik ve yardımlaşma duygularının en yoğun yaşandığı, sevgi, saygı ve hoşgörünün zirveye çıktığı en önemli günlerden biri olduğunu söyledi.
Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Kurban Bayramı dolayısıyla mesaj yayımladı. Arıklı mesajında şu ifadelere yer verdi. Milli ve kültürel değerlerimizin yoğun olarak hissedildiği, kardeşlik duygularımızın pekiştiği bu özel günlerin anlamına uygun bir şekilde yaşamak ve yaşatmak hepimizin üzerine düşen görevlerindendir.
Bayramlar toplum olarak birlik, beraberlik ve yardımlaşma duygularının en yoğun yaşandığı, sevgi, saygı ve hoşgörünün zirveye çıktığı en önemli günlerimizdir. Bu duygu ve düşüncelerle tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı kutlar, vatanımıza, milletimize ve tüm insanlığa barış, huzur ve mutluluk getirmesini dilerim.
2,5 milyon Müslüman kutsal topraklarda hac görevini yerine getirdi sayın seyirciler. Önce Cemerat'ta şeytan taşlayan Müslümanlar daha sonra Kabe'yi tavaf etti. Hacılar bayram namazını da Kabe'de kıldı.
الوداع فقال:
Hac farizasını yerine getirmek üzere kutsal topraklarda bulunan yaklaşık 2,5 milyon Müslüman hacı oldu. Arafat'ta vakfeye duran ve daha sonra otobüslerle Müzdelife'ye geçen hacı adayları vakfe duasını yapıp şeytana atılmak üzere taş topladı. Müslümanlar gece yarısından itibaren kafileler halinde yaklaşık 3,5 kilometrelik yolu yürüyerek geçtikleri Cemerat'taki şeytan taşlama alanında büyük şeytan olarak ifade edilen Akabe Cemresine 7 taş attı. Çok sayıda Müslüman şeytan taşlamanın ardından uzun bir yürüyüşte ulaştıkları Kabe'de ziyaret tavafı ve sa'i gerçekleştirerek tıraş olduktan sonra ihramdan çıktı. Böylece görevlerini tamamlayan Müslümanlar hacı oldu. Hacıların bir kısmı sabah ve bayram namazlarını Kabe'de kıldı.
Gün ortasını noktalarken güzel bir bayram geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.